Bir eğitim aldı? Planı neydi? Malatya'dan Hüseyin Kizluk aktaracak.
Malatya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri geçtiğimiz günlerde PKK'lı teröriste yönelik çok önemli bir operasyon gerçekleştirmişti ve bu operasyon çok önemliydi çünkü o terörist Akdeniz bölgesinde metropol bir ilde kanlı bir eylem gerçekleştirecekti. İşte bu operasyonun detaylarına TRT Haber olarak bizler ulaştık. Güvenlik kaynaklarından edindiğimiz bilgiye göre terörist Nusaybin üzerinden Suriye'den Türkiye'ye geçişi yaptı ve kaçak yollarla geçiş yaptı Türkiye'ye. Türkiye'ye geldikten sonra da Akdeniz bölgesine geçecekti. Akdeniz bölgesine geçişinden önce Malatya'ya gelmişti bu terörist ve Malatya'da konaklamak istiyordu. Malatya polisi de o sıralarda takip halindeydi. Teröristi takip ediyordu. Peki neden terörist Malatya'yı tercih etmişti? Adıyaman nüfusuna kayıtlı olan bu terörist daha önce Malatya'ya gelmiş ve Malatya'da kayısı işçisi olarak çalışmıştı. Bu nedenle bölgeyi bilen bir isimdi. Bölgeyi biliyordu. Tanıdığı için de burada bir bağ evinde kalmayı planlıyordu. Bağ evinde kaldığı sırada da polis ekipleri tarafından kıskıvrak yakalandı. Akdeniz bölgesine geçiş yapacaktı ve orada metropol bir ilde kanlı eylem gerçekleştirecekti ve buradan da Hatay'a geçiş yapacaktı. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz aylarda çok sayıda paramotor yakalanmıştı Hatay'da. İşte terörist de bu paramotorların eğitimini almıştı Suriye'de. Aldığı eğitim doğrultusunda da Hatay'a geçecekti ve Hatay'da da paramotorlar aracılığıyla Suriye'ye kaçacaktı ve Türkiye'deki eylemini başarılı bir şekilde gerçekleştirmeyi planlıyordu ama o hain teröristin planı Malatya İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından bozuldu ve İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından gözaltına alındı diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.